AKP'li Alpay Özalan'ın eski danışmanının sözleri gündem oldu. Mecliste Türkiye İşçi Partili Ahmet Şık'a saldıran AKP'li Alpay Özalan'ın eski danışmanının sözleri yeniden gündeme geldi. Geçen yıl danışmanlık görevinden istifa eden Murat Sarıca, iki kelimeyi bir araya getiremezken gündeme oturdu. Sosyal medya paylaşımlarındaki her kelime bana ait ifadelerini kullanmıştı. Mecliste gerçekleşen olağanüstü oturumda Türkiye İşçi Partili Milletvekili Ahmet Şık'a yumrukla saldıran AKP'li Alpay Özalan büyük bir kavganın çıkmasına neden oldu. Kavgada bazı milletvekilleri de yaralandı. Çıkan kavga sonrası Ahmet Şık ve Alpay Özalan'a kınama cezası verildi. AKP'li Özalan daha önce de mecliste bazı kavgaların odağında yer almıştı. Öte yandan meclisteki kavga sonrası Özalan'ın eski sosyal medya danışmanının sözleri yeniden gündeme geldi. Geçen yıl seçimler sonrası danışmanlık görevinden istifa eden Murat Sarıca, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Özalan hakkında sert ifadeler kullandı. Özalan'ın siyaset konusunda en ufak bilgisinin olmadığını vurgulayan Sarıca, iki kelimeyi bir araya getiremezken gündeme oturdu. Sosyal medya paylaşımlarındaki her kelime bana ait ifadelerini kullandı. Murat Sarıca'nın geçen yıl yaptığı paylaşımda şu ifadeler yer aldı. Son 2 senedir çalışmayı bırakmayı düşündüğüm halde, Cumhurbaşkanlığı seçimi için sabrettim. Depremzede olmam sebebiyle öteki tüm işlerim bozuldu ve bunu bilmesine rağmen haksızlık yaptı. Seçimden sonra da köprüyü geçmiş olmanın verdiği rahatlıkla araya mesafe koydu. Geçtiğimiz hafta arayıp onunla çalışmayacağımı söyledim. Ne emeklerim için bir teşekkür etti, ne de helallik istedi. En sonda ben haksızlık etmişim gibi utanmadan telefonumu açmadı. Seçimden önce günde 40 defa beni ararken yaşanan depremde arama zahmetinde bile bulunmadı. Siyaset konusunda zerre bilgisi yok. Siyaset konusunda zerre bilgisi olmayan Alpay Özalan, benim hazırladığım her şeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve diğer tüm siyasetçilere, kendim hazırlıyorum, diye pazarladı. Kendinden ve menfaatinden başka hiçbir şey düşünmeyen böyle bir adama ne desen boş. Zamanında bırakmadığım için pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Çünkü bu seçim şahsi çıkarlarımdan 1000 kat daha önemliydi benim için. Değil 4 yıl, 40 yıl feda ederim Recep Tayyip Erdoğan için. Fakat Alpay Özalan'a hakkım geçtiyse helal değildir. Diğer yandan AK Partili Tuncer, Alpay Özalan'a sahip çıktı, gereğini yaptı kral. AK Parti İnsan Hakları Başkan Yardımcısı ve MKYK üyesi Ceren Tuncer, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Can Atalay oturumunda Türkiye İşçi Partili Milletvekili Ahmet Şık'a saldıran Alpay Özalan'a sahip çıkarak, gereğini yaptı kral, dedi. Toplantıda Milletvekili Ahmet Şık'ın konuşması sırasında AK Partili Alpay Özalan arkasından yaklaşarak Şık'a yumruk atmaya çalıştı.
Çıkan yumruklu kavgada CHP'li Okan Konuralp ve DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'in kaşı açıldı. Alpay Özalan'a destek paylaşımı yapan AK Parti MKYK üyesi ve İnsan Hakları Başkan Yardımcısı Ceren Tuncer, Özalan'ın 2018'de mecliste yemin ettiği gün gazetecilere yaptığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en ufak hakarette cezasını keseceğim, açıklamasının videosunu ekleyerek, gereğini yaptı kral, ifadelerini kullandı. Tuncer'in paylaşımı sosyal medyada tepki çekti.